Evet, insan vücudundan yağ almak plastik cerrahların sıklıkla yaptığı işlemler. Günümüz koşullarında çalışma koşulları, kötü beslenme, şehir yaşamı insan vücudunu deforme ediyor. Özellikle kadınlarda 25-40 yaş arası diyelim, aktif doğurganlık döneminin olduğu dönemde kadın vücudunda birçok deformasyon oluyor. Yanı sıra erkekte de tabii ki deformasyonları görüyoruz. Şimdi yağ alma tekniklerinin en uç tepe noktası liposuction. Bunu yaparken bazı yardımcı yöntemlerden yararlanıyoruz. Yani biz kliniğimizde laser liposuction yöntemini görülen cihazla yapmaktayız. Öte yandan lazer destekli, lazer ışınlarıyla cildin sıkılaşması, derinin sıkılaşması için yine çeşitli FDA onaylı Swim Lipo gibi lazer teknolojilerini yaygın olarak kullanıyoruz. <clears throat> Günümüzde artık tek bir liposuction yöntemi yok. Cihaz tabanlı isimlendirmeler de yapılıyor. Örneğin Lipomatik. Lipomatik cihazı yağ almakta kullandığımız kanüllerin ucunda yoğun bir titreşim yapıp yağı parçalayarak alıyor. Bunun tabii bazı avantajları var. Her hastaya her yöntem olur. Mesela hastalar bize işte hocam Vaser yapar mısınız? Ama Vaser için uygun değilseniz mutlaka bizim kliniğimizde size uygun lazer, işte power assisted dediğimiz lipomatik ya da Vaser ya da lazer yöntemli teknikleri, yardımcı yöntemleri mutlaka kullanıyoruz. Bir de son günlerde tabii C-plazma isminde bir yöntem çıktı. Onu da kullanmaktayız. O da tabii uygun hastada. Bazı cihazlar anlatılırken, lanse edilirken her şeyi, her sorunu çözüyor gibi anlatılıyor. Ama burada önemli olan hastanın durumu, şartları ve doktorun değerlendirmesi neticesinde uygun hastaya uygun yöntemin seçilmesi gerekiyor. Yağ aldırmada ancak bu şekilde başarıya ulaşabiliriz.